Çıkamazdı çocukluğundan dışarı kimse, oynamamız bundandır kara toprakla binlerce yıl. Çıkamazdı çocukluğundan dışarı kimse, bundandır sevmemiz kiraz ağaçlarını. Çıkamazdı çocukluğundan dışarı kimse, kardeşliğimiz bundandır mavi sularla binlerce yıl. Çıkamazdı çocukluğundan dışarı kimse, bundandır inanmamamız kocaman bombalara. Evet sevgili dostlarımız, Ekim ayında bizim yine Türk Edebiyatı'nın, Türk şiirinin çok çok değerli şairlerinden bir tanesi daha var. Fazıl Hüsnü Dağlarca. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın dediğim gibi öne-, önemli ve, ve de en verimli şairlerinden bir tanesi Fazıl Hüsnü Dağlarca. doksan dört yıllık bir ömre sahipti. Ama bu doksan dört yılın yetmiş beş yılını şiire adamıştı Fazıl Hüsnü Dağlarca. Ve doksan dört yıllık ömrünü aşan kitapları vardı Fazıl Hüsnü'nün. Atilla İlhan için ne demiştim biraz önce? Şair maderzat demiştim değil mi? Yani anadan doğma şair. İşte bizim anadan doğma şairlerimizden bir tanesi de Fazıl Hüsnü Dağlarca'dır. Evinde, Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın evinde çalışma masasında yan yana defterleri vardı onun. Düşünün, birçok defteri yan yana tutuyormuş çalışma masasında. Ve o defterlerin her birine farklı farklı ayrı ayrı şiirler yazıyordu Fazıl Hüsnü Dağlarca. O yüzden kendisine şiir fabrikası deniyordu Fazıl Hüsnü'nün. Tabii şiir fa- fabrikası diyen kimdi? Yine bizim edebiyatımızın önemli yazarlarından bir tanesi olan Mehmet Fuat ona şiir fabrikası diyordu. Cemal Süreya ise şiir tankeri diyordu Fazıl Hüsnü Dağlarca için. Atilla İlhan'a göre bir şiir imparatorluğuydu. Doğan Hızlan'a göre tek başına bir şiir okulu, Erdoğan Alkan'a göre şiir tanrısı, Haydar Ergülen'e göre şiir öğrencisi, Sait Maden'e göre de söz büyücüsüydü Fazıl Hüsnü Dağlarca. Evet, gerçek anlamda Türk şiirini seven dedim ya, doksan dört yıllık bir ömre sahip ama bunun yetmiş beş yılını şiire adamış olan birisi. Türkçem benim ses bayrağım, şiir benim ikinci annemdir demişti. Şiire o kadar aşıktı ki Fazıl Hüsnü Dağlarca, her şiir yazdıktan sonra yüz sopa yemeye razıydı. Aynen kendisi böyle diyordu. Ben şiir, yaza-, e, şiir yazayım ama yüz sopa atın bana diyordu. Evet, o yüzden ben size şunu diyebilirim ki Fazıl Hüsnü Dağlarca, Dağlarca'ya sanatçı diyemeyiz sevgili dostlarımız. Edebiyatçı diyemeyiz Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya. Şair hiç diyemeyiz Fazıl Hüsnü'ye. Ona yalnızca diyebiliriz ki tepeden tırnağa şiirdir Fazıl Hüsnü Dağlarca. Gerçekten öyle. Onun soyadı gibi dağlarca büyüklüğünde şiirdir Fazıl Hüsnü Dağlarca. Hele ki onun bir şiiri var ki Grup Yorum tarafından Rahmi Saltuk, Ahmet Kaya, Selda Bağcan, Arif Kemal ve birçok yorumcu tarafından seslendirilip, e, bestelenip seslendirilmiştir. Bana göre belki ben burada şiirini okurum, Vedat hocamız da o türküsünü çalar, bestelenen türküsünü çalar. Hey göklere duman durmuş dağlar hey. Ee, gerçekten mükemmel bir şiir ve mükemmel de bestelenmiştir aynı şekilde. Bana göre bu türkü değil bir marştır diyebilirim. Hey göklere duman durmuş dağlar hey, değirmenin üstü her gün yel olmaz. Dinle ağa, dinle paşa, dinle bey, sen söylersin o susar mı belli olmaz. Kızılırmak akar suyun içerler, aç karnına yurttan yurda göçerler, tarifeylen köprüsünü geçerler, çamın başı yine kar mı belli olmaz. Olmaz artık olanlar böyle olsun. Yeni çağda mızrak çuvala girsin, vergi dersin, ümit dersin, can dersin, verdiler mi, aldılar mı belli olmaz. Evet sevgili dostlar, Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın gülümseyen parlak yıldızları bol olsun efendim. Anısına sevgi ve saygıyla.
Durmuş dağlar hey, hey göklerine duman durmuş dağlar hey. Değirmenin üstü her gün yel olmaz, değirmenin üstü her gün yel olmaz. Dinle ağa, dinle paşa, dinle bey, dinle ağa, dinle paşa, dinle bey. Sen söylersin o susar mı belli olmaz, sen söylersin o susar mı belli olmaz. Ummam artık olanlar böyle olsun, ummam artık olanlar böyle olsun. Yeni çağda mızrak çuvala girsin, yeni çağda mızrak çuvala girsin. Vergi dersin, ümük dersin, can dersin. Vergi dersin, ümük dersin, can dersin. Verdiler mi aldılar mı belli olmaz. Öldüler mi kaldılar mı belli olmaz. Verdiler mi kaldılar mı belli olmaz.